Dedim ki böyle mutfak varsa bu mutfakta bir güzel pasta yapılır.
Çok güzel bir mutfak. Pasta yapılır. Krem şanti değil o şey, taş şanti.
<laughs> Biraz fazla beklettik. Neyse sorun yok.
Buna bak ya.
<laughs> Arkadaşlar sizi Miyagi ile tanıştıralım.
Hi bro.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın? Evet, hoş bulduk koçum. <laughs>
<laughs>
Kayıt öncesinde yine aynı bu hareketleri yaparken şuram kırmızı mı görünüyor mu?
Evet, biraz abartmış olabilirim.
Biraz abarttı.
<laughs>
Şiddet var, yardım.
Evet arkadaşlar, e, şu an kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Neden bugün burada farklı bir mutfaktayız? Güzel dostlarım, şu anda aslında Ramazan bayramındayız. Biz de böyle arkadaşlarla iki günlük çok tatlı bir ev kiraladık kendi aramızda.
Evet.
Mutfağına da bayıldım.
He.
Böyle gerçekten Amerikan mutfaklar gibi dizayn etmişler.
Evet, çok keyifli, çok güzel bir mutfak.
Dedim ki böyle mutfak varsa bu mutfakta bir güzel pasta yapılır.
Pasta yapılır.
Ama nasıl bir pasta yapılır?
Bu fikri nereden şey yaptı? Çok eskiler bilir, belki yeni arkadaşlar bilmez. Eski reklamlar vardı. Babam böyle pasta yapmasını nereden öğrendi diye bir tane.
Aynen. Bu yumurtalardan hangisi daha büyük?
<laughs>
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük?
Evet, bu video arkadaşlar hepinizin bildiği gibi hatırlarsınız zaten. Biz de o pasta aklımıza geldi. Pasta gerçekten dünyanın en kolay pastası.
Evet.
Yani iki üç malzemeyle hemen böyle, sadece görüntüsü çok güzel.
Aynen. O zaman yani babasının yaptığı ekstra bir şey yok. Pasta basit. Pasta basit.
Tabii. En son yemek videosu olarak Ramazan'da biliyorsun lahmacun tarifi vermiştim.
Lahmacun yapmıştık. Evet.
Ve cidden deneyip bana fotoğrafını atan arkadaşlarım oldu. Hani yaptık diye tabii.
Allah Allah. Vay, helal.
E, çıtır çıtır olmuş, gayet sevmişsiniz. Yine kolay tariflerle karşınızdayız Atakano Şef ve ben. Senin önlüğün nerede?
Hadi bakalım.
Hemen önlüğü giyip işe koyulalım.
Evet.
Atakano Şef önlüğünü alırken sizler de kanalıma abone olup yorum ve like atmayı unutmamayı aklınızın bir köşesine yazın. <laughs> Beni çıldırtmayın. Evet, önlüğümüzü giyelim.
What should I do?
Arkadaşlar sizi Miyagi ile tanıştıralım. <laughs> Miyagi.
<laughs> Miyagi. Hatta şöyle yakından göstereyim size Miyagi'yi.
<laughs> Yakından gösterelim. Evet.
Miyagi.
Arkadaşlar Miyagi arkadaşlarımızın köpeği çok tatlı. Gerçekten dünya tatlısı. Ve biz köpek almaya karar verdik galiba Miyagi ile iki gün geçirdikten sonra.
Evet.
Mızıka sesine uğulamaya başlıyor. Bak şimdi mızıka açacağım size.
Mızıka ama duygusal.
Geliyor bak. Uuu!
Au.
<laughs> Niye olamadın ya? Norm, normal.
He?
Hemen açıyorum.
Ezel.
Evet, Ezel Muzika'da yapıyormuş.
Ezel mızıka da yapıyormuş arkadaşlar.
Ezel Muzika istek parça var. Miyagi'den. Bihter geliyor aklıma. Eyşan, Eyşan. Aho Eyşan be. Değil mi? Neler yaptı? Gözü kör olsun.
Aa, üzülüyor lan insan.
Ya hayır ya.
<laughs>
Tamam, daha fazla üzmeyelim.
Evet.
Yarası var anladığım kadarıyla. Sevdiği bir arkadaşımız, sevgilisini sanırım.
<laughs> Miyagi üzdü bizi be.
Miyagi bizi çok üzdü ama olsun. <laughs> Şovdan sonra <laughs> pastamıza başlayalım.
Evet.
Evet, hazırsanız dünyanın en kolay pasta tarifine başlıyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
İlk olarak malzemeleri söyleyeyim hemen hızlıca. Zaten çok az malzeme var. Ne var aşkım? Krem şanti var. Bir paket krem şanti yeter.
Tamam.
Pandispanyamız var. Biz bunu hazır aldık. Normalde yapabilirsiniz pandispanya hamurunu evde. Bu dünyanın en kolay pastası olduğu için biz hazır aldık.
Hazır pasta. Bir de küçük bir boy aldık. Beraber yeriz bitiririz diye videodan sonra.
Evet. Çileğimiz var.
Ha, çileği o gözlerden yapacağız böyle.
Bu gözler içinde damla çikolatamız var güzel dostlarım. Son olarak bir adet de süt lazım.
Sütümüz.
Nasıl yapacağız peki sevgilim? Hemen önce şu pandispanyayı
Bana ne yapmam gerektiğini söylersen sırayla ben her konuda istediğim şekilde yapayım sana.
ben şimdi sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim.
Hı.
Ne diyor krem şantinin arkasında? Bak bakalım.
Buzdolabından soğutulmuş iki yüz miligram bir su bardağı süt, bir buçuk, bir buçuk çay bardağı suyu bir çırpı kabına, çırpma kabına alın ve üzerine paketin tamamını boşaltın.
Kontrollü koymanız gerekiyor çünkü e, çok fazla sulu olmaması lazım. Evet, onun hepsini boşaltalım. Ama bir tane mi çıktı o pakette?
Hı hı.
Bir tane.
Yok, iki tane, iki tane.
Tabii ikisini de boşalt. Hadi hadi kalkın, üşenmeyin. Malzemeleri toplayın, yapalım beraber.
Evet arkadaşlar, şu an izlerken hiç şey yapmayın. Yani oturup şey yapayım demeyin. Kalkın siz de hemen bir pasta yapın.
Üşenmek yok. Bak pandispanyamı çıkardım. Ee, bu arada size bir tüyo vereyim. Pandispanyanızı da hafif şöyle göstereceğim şimdi. Şöyle sütle ıslarsanız çok daha lezzetli olur.
Ne ne bunun adı ne?
Pandispanya.
Pandispanya.
Şöyle hafif sütleyelim bunu. Çok hafif ama çok az. Çünkü fazla sulu olursa kekiniz dağılır. Şimdi gördüğünüz gibi böyle koyduk.
Hı.
İki paket Çırp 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 kendini ver.
<laughs> üç. Mikserin çırpıcı uçlarıyla önce düşük sonra yüksek devirde kıvam açıncaya kadar iki üç dakika çırpın. Şöyle biraz önde çırp, yukarı kamerada çıkıyor.
Normalde evet mikserle çırpmamız lazım.
üç. Hazırladığımız ke- krem şanti, pasta, kek, dondurma ve tatlı tariflerimizde kullanabilir. Meyvelerin veya meyve salatalarının üzerinde tüketebilirsiniz.
Ben şöyle garanti olsun diye bir paket daha koyuyorum.
Bir paket daha koyuyorsun hocam sen. Peki markaları karıştırdın, sıkıntı olur mu?
Yok, ne oldu?
Hepsi aynı diyorsun yani.
Hepsi aynı yere gidecek zaten. <laughs> Şimdi biraz daha kıvamı yoğunlaştı. Tam böyle pasta keki kıvamına.
Aynen.
Bu niye bana hep sulu geliyor ya? Sorun mu var? Bir poşetinden bir su bardağı süte.
Aşkım onu bekletiyor olabilir misin?
Ben, sen bunu buzlu, buzluğa koy. Bak biraz buzluğa.
Buzdolabına mı buzluğa mı?
Hızlı soğuması için buzluğa koy. beş dakika buzlukta birazcık soğusun çünkü soğuk onu biraz daha kıvamını yoğunlaştıracak ve daha güzel bir pandispanya krem şantisi elde etmemizi sağlayacak. O sırada biz çileklerimizi
Ben bir şey söyleyeceğim. Biz bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi biz bu krem şantiyi bunun üzerine boşaltacağız.
boca edeceğiz.
Tamam. Çilekleri de üstüne koyup çileklere göz yapacağız.
Evet.
Bu kadar mı?
<laughs> Kafelerde falan bunun bir dilimini seksenden aşağı yiyemezsin.
Allah Allah.
Evet.
Tamam, bekleyelim o zaman.
O zaman beş dakika sonra görüşürüz. Krem şantimizi hazır beklerken bir konuya değinmek istiyorum hemen hızlıca. Güzel dostlarım, bana bazen aşkım böyle D M'den olsun yorumlarda falan çok mesajlar alıyorum ben.
Kim onlar?
Mesela ben de editör olmak istiyorum abla.
He.
Ben de İngilizce öğrenmek istiyorum. İşte nereden öğrenebilirim veya sosyal medya işi yapmak istiyorum. Nereden başlayabilirim? Bununla ilgili bir eğitim platformu var mı?
Hı hı.
Tam da bu noktada arkadaşlar size harika bir platform önereceğim. Sorbil'den bahsedeceğim güzel dostlarım. Sorbil programı sevgilim böyle aklına gelebilecek bütün alanlarda eğitim alabileceğin online bir eğitim platformu.
Platform.
Bak hemen gel sana buradan göstereyim.
Evet.
Şimdi Sorbil'in sayfasına girdik. Burada kategoriler görüyorsun. Gitar mı çalmak istiyorsun?
Evet, evet.
Çal!
Çaldım.
Çal keke çal!
<laughs> Tamam, evet.
<laughs> İngilizce mi öğrenmek istiyorsun?
Evet.
What is your name?
My name is Atakan Ozyurt.
Ha. <laughs> Mesela hamileyim ben.
He.
Hamile yogası.
İnşallah, inşallah.
Hamile <laughs> Hamile yogası yapmak istiyorum. Ve bununla ilgili eğitimler almak istiyorum. Online izleyip yoga yapmak istiyorum mesela.
He.
Aklına gelebilecek her konuda yer var. Bak kategorilere girdik.
Aç bakayım kategorileri bir kontrol edelim. Yabancı dil.
Mesela yabancı dil, Fransızca, oyun eğitimi mesela.
Oyun eğitimi.
Oyun manyakları için, Instagram eğitimi, diksiyondur vesairedir.
Alan.
Yani burada Fransızca, Photoshop, bateri, hamile yogası, satranç, aklınıza gelebilecek birçok alanda eğitimler var.
Bateri, hamile yogası, satranç eğitimi.
Bu arada eğitmeninizi hemen altta bulunan şurada eğitmeninizi seçiyorsunuz ve online derslerinize başlıyorsunuz güzel dostlarım.
Evet.
Ee, bunun için tabii üye olmanız gerekiyor ve ben sizin için ne yaptım?
Ne yaptın?
Sorbil'den yüzde yirmi indirim kaptım arkadaşlar.
Şaka yapıyorsun. Telefon nerede?
Vallahi kaptım, koş!
<laughs> Telefon nerede?
<laughs> Ayrıca Sorbil, abonelik alarak yoruma Sorbil yazan on kişiye ödemesini iade ederek ömür boyu üyelik verecek. Yorumlara Sorbil yazmayı unutmayın. Bu arada bu eğitimleri aldınız diyelim güzel dostlar. Mesela İngilizce eğitimidir vesaire, Fransızca.
Aha.
Uluslararası alanda geçerli C P D denen bir sertifika alma şansı elde ediyorsunuz. Bu bence ileride iş sahibi olacağınız zaman C V için çok önemli.
Al baba belgem burada diye gösteririz.
Evet güzel gençler, Selen ablanızdan size tavsiye, hemen yüzde yirmi indirim kuponunuzu kullanın ve Sorbil'e üyeliğinizi gecikmeden açıp eğitimlere. Evet, çok zevkli bir ev ya, şaka bir yana.
Şurada şöminesi var. Şurada da bir tane Miyagi var.
Miyagi de burada.
Bak şimdi Miyagi'ye bak.
Ay!
Bak bak. Gel bir. Gel. Miyagi gel. Gel oğlum gel.
Ya aşkım çıldırtma ya.
Gel oğlum gel.
Hiç şu an takmıyor. Ben ne alaka? <laughs> Bakıyor sana.
Gel.
Ne yapıyor bu diye mi? Hiç şu an umuru... Aa, morali bozuk Miyagi'nin.
Miyagi ne oldu lan?
Normalde saldırır.
Sadece bir üzüldüğüm şey var.
<laughs> Aşkım. Aşkım bir ısırsa seninle gülerim ha.
<laughs>
<laughs> Ver ona, tamam. Şu an hali hazırda krem şantimiz beklerken.
He. Mutfağımız da zaten burada arkadaşlar.
Aynen. Bu arada üst katta asla tuvalet yok. Sadece duş var. Birer tane duşa kabin koymuşlar. Onun dışında hiçbir şey yok.
Burası böyle bir oda.
Aynen şöyle hemen.
Hazırız.
Buyurun. <laughs> Aşkım donlarım bu.
Selamünaleyküm. Aynen aşkım, biz niye bunlara hiç dikkat ediyoruz? Arkadaşlar kusura bakmayın.
Allah Allah.
Bu biraz spontane gelişti.
Burası da sallanan yatak yapmışlar bak. Ya bu arada bizim böyle bir anımız var. Hemen anlatayım. <laughs> Şimdi bu e, gıç gıç eden yataklar hakkında bir anımız var. Bak şimdi gıç gıç ne?
Gıç gıç etmiyor bu aslında.
Bak şu. Bak.
Sallanıyor.
Bak bu. Gördün mü?
Evet.
Biz geçen gün Amerika'da kalırken, geçenlerde gitmiştik. Nerede? Los Angeles'taki evimizde.
Evet.
İki tane oda seçeneğimiz vardı. Arkadaşlarımız diğerini aldı. Bize de gıç gıçlı yatak kalmış. Ama Atakan en ufak bir hareketinde şöyle bir ses çıkıyor bak.
Evet. Şöyle yapıyorum bak. Şöyle hafif dönüyorum ya arkadaşlar. Evet, bu o kadar ses çıkarmıyor ama şöyle bir ses.
<laughs>
<laughs> Bak şöyle dön mesela abi.
Bak şimdi mesela yatıyoruz.
Sen ben ol. Aynen. Yemin ederim şakasız yani.
<laughs> Yani abartmıyorum. Aynen öyle, bak şimdi yatıyorum mesela. Bak şimdi.
<laughs>
<laughs> O ses aynı yapmam.
Evet, aynısını yapma.
Çünkü orada biz altı gün kaldık arkadaşlar. Mecbur o sesi tanıdım.
<laughs> Ya ama var ya, bir gün kalktım dedim ki aşkım hareket etme.
O sesi sahiplendim.
Gerçekten sinirlendim. Çocuk nasıl hareket etmesin uyurken?
He ya.
O da korktu ya, böyle uyuyor.
Abele uyudum. Bir hafta boyunca abele hiç sağa sola dönmeden uyudum. Selen korkusuma.
Evet ya, çok gıcık bir yataktı. Neyse şimdi de buraya geldik. Aradan zaman geçti.
Bu da aynı.
Bu da sallanan yatakmış. Biz de heves ettik. Bu odayı seçtik. Bu da gıç gıç ediyor.
<laughs> Gece gıç gıç <laughs> diye ses çıkarıyor.
<laughs> Bu da böyle bir anımız, evet.
Evet.
<laughs> Teşekkürler. Evet, ev turumuz bu kadar. Biliyorsunuz ev gezmeyi severiz. Öyle hobilerimiz var.
Diğer odada arkadaşlarımızın odası olduğu için girmiyoruz bu tarafa.
Araya girmiyoruz. Şöyle çok güzel dekorlar. Burayı yapan müteahhit.
Aynen.
<laughs> Kör oldum.
Helal olsun o müteahhit.
Helal olsun.
Gerçekten güzel.
Burayı yapan müteahhit genelde ahşap şeyler kullanıp böyle bağ evi gibi yapmış birazcık. Bu arada dışarıda da bir sıcak havuzumuz var. Asıl olayı bu arkadaşlar. Kış da olsa e, havuza girebiliyorsunuz. Evet.
Şurası da şöyle koltuklu moltuklu havuz.
Sıcak havuzumuzun olduğu yer.
Sıcak havuzun olduğu yer. Buraya pastadan sonra bir gireriz.
<laughs> Hadi devam. <laughs>
Aşkım şaka mı bu ya? Arkadaşlar
Biraz fazla donmuş.
beş dakika biraz uzun oldu ya.
Şöyle karıştırın. <laughs>
Krem şanti değil o şey, taş şanti.
Biraz, biraz fazla beklettik. Neyse sorun yok.
Şuna bak ya.
Sorun yok.
Rezilliğe bak ya.
Daha iyi, daha iyi neden? <laughs> Tuvalet fırçasına be.
Dondurma <laughs> olmuş bildiğin. <laughs>
<laughs> Neyse olur böyle şeyler.
Ya biz var ya hiçbir videoda bir şeyi doğru düzgün yapamadık.
Olur olur. Bir şey doğru bir de yani utanmadan bir de öneri veriyor.
El kalıbı çıkaracaktık. Ama o var ya bu bungalov evlerinde oluyor, hatırlıyor musun?
Evet.
Ev kalıbı çıkaracaktık, yapamadık.
Lanetliyiz ya bungalov evlerinde resmen cidden.
Şundan bir kaşık ağzıma versene. Bak uyarıyorum seni.
<laughs>
Bak uyarıyorum seni. Bana bulaşma.
Tamam tamam tamam.
Bak karım demem.
Tamam. Ne yaparsın lan?
Hı?
<laughs> Ne yaparsın?
Sana maksimum yapabileceğim.
Karım demem aşkım dersin.
Karım demem. Karım derim be.
Karım derim, <laughs> karım. Kötü değil bu bu arada. İyi oldu hatta. Donup böyle biraz daha aşkım dağılır.
Aynen parçalandı.
Yavaş yavaş yavaş.
Miyagi'ye bak, oradan havlıyor.
Hı.
O da istiyor herhalde.
Şöyle krem şantisini iyice yedirdikten sonra...
İster misin? Miyagi'ye de verelim mi?
Hayır. <laughs>
<laughs> Aşkım köpek orada yalvarıyor ya.
Şöyle çileklerini de üstüne serpelim.
Hı.
Ya dünyanın en kolay pastasını bile bu kadar uzun zamanda.
O... Harbiden zorlaştırdık ya.
<laughs>
<laughs> Bir de başka yapalım.
Evet. Neyse.
Krem şantiyi üzerine dökelim böyle. Anladın mı? O pastayı dolaba koyalım.
Hangi krem <laughs> şantiyesi?
Bir tane daha yapalım. Şu krem şantiyi şuradan.
Ha.
Ben hazırlayayım mı hemen?
Hazırla.
Hazırla.
Ama şunu koyunca dur şunu bir bitirelim.
Tamam aşkım ya. <laughs> Bir iş nasıl bu kadar zorlaştırılır?
Biraz azıcık buzluğa koy dedim, beş dakika dedim ama.
Oynat bakalım ya.
Yarım saattir yoksun <laughs> ortalıkta.
Tamam ben onu yedireyim.
Şöyle al sen şunu.
Bırak. Heh.
Şöyle. Olur olur böyle şeyler olur.
Hey.
Olur olur yeriz.
<laughs>
Şöyle. Aa aşkım ne yapıyorsun?
Dur dur. Vallahi benlik bir şey yok.
Bak şöyle yumuşak hareketlerle.
Ha, yap bakayım ha.
<laughs>
<laughs> Aynen ha. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok.
Arkadaşlar videonun başlığı şu olsun.
Bir şey yok, bir şey.
Pastayı nasıl yapmayın. <laughs> Bu pastayı nasıl yapmayın.
Ya bu var ya o kadar lezzetli olacak ki aklın şaşacak aklın.
Tamam, videonun başlığını öyle koyacaksın, tamam mı?
Hiç moralinizi şu görüntü... <laughs>
Bozmasın ama videonun başlığını öyle koyacaksın, tamam mı? Bu pastayı nasıl böyle yapmayın.
Aşkım ya.
<laughs> Tamam mı? Öyle. Ben, bana bir cevap ver. Beni duyuyor mu? <laughs> Beni duyuyor mu? Aşkım buradayım.
<laughs> Seni şu an duymadım.
Bu videonun başlığını bu videonun başlığını bu pastayı böyle nasıl yapmayın.
Tamam.
Ama tamam mı?
Tamam. <laughs>
Kontrol edeceğim. Eğer koymazsan arkadaşlar yorumlarda saydırırım.
Ne koyacağız ne?
<laughs>
Aşkım şu an kafam pastada. Bakar mısın pastanın haline? Bir de utanmadan tarif videosu. Ya ama bir şey diyeceğim. Pandispanyayı sütle ıslattık ya.
He.
O da yumuş. Ama bak şimdi bak bak bak.
He. Doğru ya.
Hop.
Ben sana sevgim bir şey söyleyeyim mi?
Şunu.
Şuna bir ben bir krem şanti.
Şunun üstüne dök onu. Dök. Ben şimdi bak nasıl hallediyorum.
Toparlayacağız ya, sakin ol.
Dök. Sakin ol.
Sakin ol.
Tamam sakin.
Süt de koy. Onu bak ne olacak o sıvıyla izle.
Hı, aynen. Ben anladım seni.
Tamam, karıştır.
Karıştır. İyice iyice. Heh.
Biraz daha süt lazım ama.
Hayır, hayır.
Biraz.
Sen bir, sen bir onu tamamen bir karıştır. Heh. Kenarlarından da. Şöyle içinden alayım. Hı, şimdi oldu işte.
Heh, gördün mü? Bak bırak bir ona, bırak bir. Şöyle yapacağım.
Onunla karıştırma. Tekrar yap.
Bak azıcık daha süt. Bak beni dinle.
Tekrar yap.
Azıcık daha bak. Azıcık daha. Ucundan dök ya.
<laughs> Yok mu ya? Süt mü yok?
Bir süt mü yok lan evde? <laughs> Allah Allah. Tamam ya, aha.
Ay şimdi bak onunla karıştırma bence. Dök onu. Hı, hı, tamam. Şimdi nasıl, bak şimdi pastayı nasıl ben şimdi, hatta var ya biraz daha süt. Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Biraz daha bir de.
Süt mü yok lan evde?
Süt mü yok ya?
Almadık mı marketten?
Bu arada e, Amerika serimiz nasıl gidiyor sence?
Bence güzel.
E, biliyorsunuz on beş günlük bir Amerika macerasından sonra şu an kanalda hali hazırda Amerika videoları dönüyor.
Keyifli. Şey nasıl? Tepkiler nasıl? Yorumları okuyor mu hala?
Çok iyi. Beğeniyor. Tabii ki okuyorum.
Bir de beğeniyor. Sen nasıl bir kadınsın ya? Yorumlara vakit ayırıyorsun. Eşine, kocana vakit ayırıyorsun.
Her yere vakit ayırıyorum.
Evine vakit ayırıyorsun.
Bak pasta yapıyorum.
Maillere falan bakıyor böyle. Acayip ya. Vallahi.
<laughs>
Allah'ım nazar değdirmesin sana. <laughs> Benim de işim. Beni mahcup ediyorsun ama. Şey yazıyorlar.
Atakan olsa okumaz yorumları.
Atakan hangi birini okusun?
Videonun başlığı da iyi oldu.
Bir şey diyeceğim. Dünyanın en kötü pastası olmadı ki başlık olsun.
En kötü değil. Bu pastayı bak yine anlamamışsın.
Bak yine dinleme.
En... <laughs> Tamam mı? Öyle. Ben, bana bir cevap ver. Beni duyuyor mu? En kötü pastası değil. Bu pastayı nasıl böyle yapmamalısınız?
Hmm.
İşte onu anla sen.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pastasını nasıl yapmamalısınız?
Yapmamalısınız.
Heh.
Oralarını bilerek koymadım arkayı görmesin.
Önemli olan ne biliyor musun?
<laughs> Şöyle görmeniz.
<laughs> Evet arkadaşlar bak. Şimdi bu bir görsel hiledir. Şunu bir de yakından göstereyim.
<laughs> Bak perfect bir pasta.
Bakın pastamız ne kadar perfect. Ama şimdi şu tarafta bir
Aslında olan. <laughs>
şurada bir yedinci Dünya Savaşı.
Şurada bir e, savaş çıktı. Evet ama olsun. Moralleri bozmuyoruz. Gel aşkım. Gayet güzel. Şunları da hatta kalanları da şöyle.
Aynen.
Hı.
Şimdi onu ama nasıl yiyeceğiz sen ne biliyor musun? Of.
Evet bitince değil mi?
Evet.
Ya ama dünyanın
Yapın abi yapın. Kalkın yapın.
ya şu bile o kadar kolay değil yani. Dünyanın en kolay pastası da olsa.
Hı.
Geldik en keyifli yere sevgilim. Şimdi çileklerimizi göz yapacağız.
Göz. Çilekleri böyle dikeceğiz ama değil mi?
Evet göz göz yapacağız ama şöyle ben sana
Onun gözleri nasıldı o pastanın?
şey iki tane ha önce beyaz krem şanti nerede? Ha, şurada. Önce beyaz koyuyorsun birer tane.
Sonra bunları mı koyuyor?
Evet sonra onları göz yapacağız.
Ama bunlar çok büyük. Beyaz koymak için bir ne lazım? Pipet.
Pipet gibi bir şey.
Anladın mı?
Kürdan da olur.
Kürdan.
Evet o tarz bir şey.
Şey, az dur ben bulayım.
Siz de o sırada kanalıma abone olup yorum ve like atmayı lütfen unutmayın güzel dostlarım.
Video bir tane deneyeyim mi?
Şöyle. Aşkım öyle olmaz. Hatta biz bunları yapıp mı koysaydık? Bak şimdi dur sanat icra edeceğim ben burada. Bir saniye. Bana ince bir uç lazım. İncecik. Ne olabilir ne olabilir? Nasıl bak gözlere bak şimdi.
Evet. Ha evet. Güzel oluyor.
Sen de şeylerini koysana üstüne.
Şeylerin toplarını mı?
Gözlerini. <laughs> Çok tatlı bir pasta değil mi ya?
Çok çirkin oldu bence.
E bayramın nasıl geçiyor sevgili?
Hangi bayramı?
<laughs> Şu an ben...
<laughs> <laughs> Hangi baba pastanın gözü nasıl oldu biliyor musun?
Ya bu niye? Şöyle.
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 Böyle bakıyor. Ama olsun be sevgilim. Beraber bir şeyler yapabilmek önemli.
Önemli olan sevgimizi içine katıp şöyle bir şey ortaya çıkarabilmek.
Aynen. Aynen öyle. Önemli olan beraber bir şeyler yapıp etkinlikler yapmak, böyle şeyler değil mi seninle beraber?
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bunu yaparken siz arkadaşlar ya olmadı ya deyip moralinizi bozmayın.
Aynı zamanda demin geçirdiğim sinir krizini saymazsak
Bak Selen hiç bozuyor mu? Evet, kamera arkasında bana şiddet uyguladın.
<laughs> çok tatlı oluyor ya bence.
Yapamadım diye. <laughs> Bence biraz çirkin oldu da. <laughs> Neyse artık. <laughs> Şu küçük de şeylerini dostlar. Bak senden alıştım dostlar.
Evet.
Dostlar, sevgili dostlar.
Ben öyle diyorum, dostlarım diyorum ben. Sen de ağzına şey oldu. O benim ama.
Evet, bunu da he?
O benim lan.
Hi Guys'ta benim. Bir daha herhangi bir videoda Hi Guys diye açılış yaparsan o videoyu yayınlatmam.
<laughs> Telif mi atarsın?
Telif melif değil, o videoyu yayınlatmam. Gece uyanırım, bilgisayarına girerim, videolarını kaldırırım.
Sonra? Ee nasıl olacak ablam o iş?
<laughs> O nasıl olacak abla o iş? Yemin ederim.
Aa, çok güzel oldu.
Kör oldu kör.
Önden bakabilir miyim? <laughs> Çok iyi olmamış mı? Ama dur dur.
Öldü.
Aklıma bir şey daha geldi. Dur biraz daha süsleyelim bunları. Gel. Bak şimdi. Ya gerçekten insan sevgisini verince şu pasta bile kurtarılabiliyormuş yani.
Ya neyin ne <laughs> sevgisi?
Onu görmüş olduk.
Şunlara bak.
Şöyle önlerine sadece önden göstereceğiz ya. <laughs> Evet şöyle. Gidip sulara göstereyim, tepkileri merak ediyorum.
Aynen. Çok üzücü değil mi arkadaşlar?
Niye?
Pastaların hali.
Aa, bence çok güzel oldu. Hiç de öyle deme.
Yo yo, güzel oldu.
Şu arkasına yapmıyorum zaten.
Ama gerçekten dünyanın en kolay pastasıymış ha.
Dur dur, o devam. Şu öndekileri de koyacağız göz.
He,
Evet.
iyi o zaman hadi.
Hı.
İleride çocuğumuz olursa babam böyle pasta yapamamayı <laughs> nereden öğrendi derse
Hı. Nereden öyle? Kim öğ- babama bu pastayı kim öğretti diyecek bence.
anan yavrum derim.
<laughs> Yalnız hiç ön yargılı olmayın.
<laughs>
Böyle olmadı falan, bak olmadı diye baştan yapsaydık şu güzelliği kaybedecektik.
Aynen.
Gayet de oldu yani.
E başka?
Şu biraz şaşı oldu aşkım.
Evet.
<laughs> Şu biraz yakın.
Yo, hepsi düzgün o şaşı.
Yakın oldu.
E peki başka planların var mı sevgilim, böyle sağa sola gitme?
E, bizde biliyorsun plan bitmiyor. Bu arada kiracı hala çıkmadı.
Hı. Evet.
Merak eden dostlar için onu da söyleyeyim.
Kiracımız evet hala çıkmadı.
Yani artık işimiz davaya kaldı. Ben de istemem. Gönül ister ki herkes olduğu yerde kalsın ama biz de evimizden çıkarıldığımız için yani artık çık evimden.
Evet.
<laughs>
Ya bir şey, adam şimdi telefonları bile açmıyor. Yani kiracı her zaman haklı arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Ayıptır ya.
Biz de kiracı olduğumuz için bizim de ama bizim de ev sahibi bizi çıkaramıyor.
Ama aşkım o kadar çakal insanlar var ki.
Şimdi anladın mı? Biz de adama diyoruz ki o çıkmıyor, biz de çıkamıyoruz.
Evet ama biz...
O çıksın, biz çıkacağız.
Evet.
Bizi çıkarabil, biz de onu çıkarabilebilelim.
Biz de onu çıkarabilelim. Ya ama şöyle de bir şey var. Tabii ki haksızlık olmasın yani. Hani biz hem kiracı hem ev sahibi durumundayız şu an. Ya kimse kimseyi durduk yere çık da yenisini kiracı koyup kirayı arttırayım kafasında olaylara zaten karşıyız. Ama bizim öyle bir niyetimiz yok.
Hı.
Bizim taşınma gibi bir niyetimiz bile yoktu normalde.
Hı.
Evimiz satılınca biz de ev aldık. Kiracılı evde öyle o taşınamıyor biz taşınamıyoruz derken kaldı yani.
Şöyle üstüne bir dökeyim mi?
Hayır.
Şöyle şöyle ufaktan.
Sen, ama gözler yok olur o zaman.
Hı, doğru.
Öyle olmuyor işte. Ay çok güzel oldu ya.
<laughs> Bu kadar mı?
Baksanıza. Gel yakına gidelim.
<laughs>
<laughs> Şu peki şunun perişan.
Yok, kör olmuş. <laughs> Şöyle bir göz.
Şu nereye bak.
Şu ağlıyor ağlıyor.
Şu nereye bak ya Allah aşkına. Baksana gözlük gibi olmuş. Peki şöyle şöyle.
Şu şuradaki kedi.
Pastanın arkası hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya gerçekten şey değil mi ya? Hayal ettiğim gerçekte olan.
Aslında <laughs> bir şey diyeceğim. Şu çok masum duruyor. Şunu alıp bir ağzıma atabilir miyim?
Tamam.
Bak şu.
Hadi al.
Gel lan buraya. Uy, kıyamam ben sana.
<laughs>
Şuna bak arkadaş olur.
Biliyordum öyle. Ama şimdi oradaki şeyi bozdum bak. Benim simetri <laughs> Benim simetri hastalığım var.
Aynen ya, bozdum.
Bak şimdi. Ha. Evet, dünyanın en kolay pastası gördüğünüz gibi. Bizim için biraz zor oldu. Dünyanın en kolayı olsa da. Ama <laughs> bence gayet güzel oldu diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Şöyle önünü açalım. Siz de görün. Şöyle. Yani böyle kolay tarifler tabii ki de işte özellikle böyle tek yaşayanlar, ne bileyim hani dışarıda artık her şey çok pahalı gerçekten.
Evet.
Şunlara baktığınız zaman hani ucuz böyle marketler var biliyorsunuz, isimlerini söylemeyeyim şimdi. Orada çok kolay üç beş T L'ye hala alabileceğiniz krem şanti, pandispanya, çilek.
Alıp yapın.
Yani tek masrafınız bu üçü.
Önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan şöyle güzel bir vakit geçirebilmek. Şimdi mesela hafta sonu ne yapalım?
Tabii canım. Hı, gelmişiz eve.
Evdeyiz, gelmişiz. Şurada yüze de bilirdik. Bir şeye, havuza da girebilirdik. Ama dedik ki burada böyle bir güzel bir etkinlik yapalım. Hem bunu sizle paylaşalım böyle. Selen e, şey yaptı, istedi.
Evet.
Bence çok da keyifli oldu. Bu benim çocukluk şeyimdi ve bunu kendim yapmam da beni ayrıyetten mutlu etti. Bunun için sana çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Değil mi? Böyle biz aslında biraz da böyle çocukluğumuza dönelim diye hani bu pastayı seçtik özellikle.
Aynen, aynen.
Hem kolay bir tarif olsun, sizi de yaparken zorlanmayın. Hem de e...
Osmanlı ordusuna.
Koçum kanalıma abone olun, yorum ve like atmayı unutmasınlar.
Bir de uzun zamandır şeyi yapmıyormuşuz.
Çıt! <laughs> O zaman sevgili güzel dostlarım, böyle keyifli tatlı bir videonun sonunda sizleri seviyorum.
Ha.
Bu ne? <laughs> Aşkım.
Görüşürüz anlamında. <laughs> Bye.
Kapamıyorum.
Tamam, kapatma.
<laughs> Kapatmayacağım.
Öyle işte dostlar.
Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.